Nasıl bilgisayardan shorts videosu yüklenir ona bakacağız. Buradan videoları yönete basıyorsunuz. Buradan shorts videolarına basıyorsunuz. Burada ben bunu deneme için yapmıştım. Bunu silelim. Siz zaten video yüklemişsiniz eğer buradan oluştura da basabilirsiniz. Ama yeter ki shorts videolarına gelmek zorundasınız. Video yükleye basıyorsunuz. Dosya seçe basıyorsunuz. Hemen herhangi bir video seçiyorsunuz. Yüklemek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Başlığı yaptıktan sonra hemen şey yapıyorsunuz. Bir saniye. Hashtag yaptıktan sonra shorts yazıyorsunuz. Shorts. Ve açıklamaya da isterseniz bir şey yazabilirsiniz. Açıklamaya da deneme yazayım ben. İsterseniz de yazmayabilirsiniz. Sonra ileri diyorsunuz. İleri, ileri, ileri. Herkese açık diyorsunuz. Ve yayınlaya basıyorsunuz. Bu kadar. Bir dahaki